Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yolda kaldığımızda devam ediyoruz. Bu arada mutfaktayım, herkes uyuyor. Yani bu abim kızıyor ama bilirsiniz. Video çekemem o söyleyeceğim şeyi ama başlayak. Biraz ya. Evet. Şeyden başlıyor da. Şeyden başlıyor da. Eski şehire gitmem lazım. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Hadi ben seni. Arkadaşlar bekliyor seyirciler. Olmuyor. Bu arada, bu arada kedicikler size uzun zaman demediğim için. Bu arada bir tane gün yapamamıştım. Dinlenme günüm oldu o gün. Bu arada kanalıma abone olmayı ve zil tuşunu açmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de yorumlayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hadi gideceğiz. İlk bir yıkamacıya götürseydi. Abim gibi uyanmaz. Ben erken kalkıp ki o. Bu arada bir çekemediğim için özür dilerim. <clears throat> Bir de hastayım hala. Like, abone ve yorum. Yorum.
Bana, bana bir e, bana bir neydi? <laughs> Bana bir geçmiş olsun ya. Geçmiş olsun ya. Değil mi? Bir iyileşeyim de sesim daha da iyi olsun. Değil mi? O zaman ne yapıyorum dediğim gibi. Yine bu yollara düştük. Biz de pamuk eller arabaya, siz de pamuk eller beğeniye abone. Çok fazla konuşmayayım da bu konuyu. Ee, ne yapıyorum? Okulla aranız nasıl gidiyor? Bir yorumlara yazın. Ben bileyim. Bileyim. Değil mi? Benim şeyi geçiyor öğretmenlerle. İlk geldiğimde ilk geldiğimde şeydi neydi? Ha, ilk geldiğimde okula bütün öğretmenlerle tanıştım. Çok komikti. Ama öğretmenler de bana ilgi göstermeyi çalıştı artık. Bu arada ilkokula gelenler aramıza katılsın, söylesinler. Ben ilkokulum da yani şöyle üçüncü sınıfım, beşinci sınıfta değiştik. Arkadaşlar bir, zaten bir kere sınıf dağılımı oldu. O üçüncü sınıfa geçmeden önce tatilde. An, an ben geliyorum. Neden P arıyorum? Ben geri alacağıma neden P yapıyorum? Hep çarptığım özür dilerim de. Lan, lan abi ne yaptınız siz? Ne yaptınız lan? Buraya bu arada lan dediğim için özür dileyim de. Hadi bu konuşmayalım.
Ben de varmak üzereyiz. Çok konuşmayalım deyince ben. Lan bu nasıl çok konuşma? Lan ben arada kaldım gerçek. Gerçekten de arada kaldım. Oh be. Bir şey var da. Arada kaldım. İyi. İleride gitmek istiyorum. Da. Neyse biz eski şehrimize dönelim. Az kaldı. Bu ikincisi bu arada. Bak up az kaldı. Up az. Up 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 az kaldı. Bu arada videoyu çektiğim yedi dakika on iki saniye on üç saniye falan. Şimdi on yedi on sekiz oldu. Nasıl geçti de çöle geldik. Benim kaldığım yer. İşte buralarda bir yerde dokuz dakika olmuştu. Yani yuh demeyin de o yüzden kapatmıştım. Ne oldu? Tıklayın lan. Evet, yeni basarız. Evet. Anam anam. Bu arada artık size video çekme çekebileyim öğlen değil sap sabah. Çünkü ne biliyor musunuz? <coughs> Çünkü yedi tatil. Lan ne oldu bana? Oha! Yani abi ne yaptınız bana? Ne yaptınız lan? Ha? Ne yaptınız? Arabanın haline bakın. Bu ne lan? İçine sıçmışsınız gibi. İçine sıçmış. Arabanın içine sıçmış. Araba.
Tam yakıt alıyoruz. Ben doğru yerden mi gidiyorum bilmiyorum ama gidiyorum. Bu arada dokuz dakika oldu. Neyse. Bir dakika. Neyse. on dakika olsun. Kapatırım. Hemen otuz otuz bir oldu. dokuz dakika. Lan bunu. Abi ne yaptın ya? Araba nereye gitti? Lan ben yanlış saydım. Dedim ve elli oldu. Allah. elli saniye dokuz dakika. on dakika ve su iki yüzü geçtikten sonra. Bye bye pamuklar. Bye bye.